Kızılcık Şerbeti'nin yeni bölümünde neler olacak ve Doğa'yı hayal kırıklığına uğratan kim, hepsini anlatacağım. Videonun sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Fatih artık Görkem'in ihanetini öğrensin diyenler kanalımıza abone olup videoyu beğensin, sayımızı görelim. Bu hafta Kızılcık Şerbeti'nde fırtınalar dinmiyor, sular durulmuyor. Geçen hafta Fatih, Görkem ve Ömer'i baş başa yakalamıştı ama bir bahane uydurarak durumu kurtarmışlardı. Ama bu hafta işler öyle olmayacak tabii ki. Görkem ve Ömer yine buluşacaklar, bu sefer yakınlaşmalar olacak. Fatih bu sefer gerçeği öğrenecek ve şüpheleri gerçekleşecek. Pembe bu sefer sessiz kalmayacak. Alev ve Abdullah Bey'i köşeye sıkıştıracak ve yükselişe geçecek. Görkem'in geçmişi ve Ömer'le ilişkisi ortaya çıkacak ve ortalık fena karışacak. Doğa Giray konusunda şok edici bir gerçek öğrenecek ve bu aşk darbe yiyecek. Fatih bu duruma sebep olacak ve iftira atacağını öğreneceğiz. Doğa gerilecek ve Fatih ağzına ne gelirse söyleyecek. Ömer Kıvılcım'a ihanet edecek ve bu ihanetin bedelini ağır ödeyecek. Hastalığı tekrardan başlayacak ve Kıvılcım'la olan ilişkisi sarsılacak. Kıvılcım ve Ömer için zor günler başlayacak. Artık eski Doğa'yı unutun. Bu hafta karşımızda özgüveni yüksek bir Doğa olacak. Fatih ise ihanetle yüzleşecek ve pişman olacak. Pembe de artık ezilmeyecek ve Görkem'e karşı atağa geçecek. Güçlü ve dik duracak. Görkem pişkin tavrını sürdürse de kendini kaybetmiş bir durumda hareket edecek. Doğaya da iftira atacak ve her yaptığı hamleyle kendi sonunu getirecek. Kısa süre içinde Görkem ve Fatih'in boşanma davası başlayacak. Peki ya Görkem'in hamile olması işleri nasıl karıştıracak? Görkem'in hamile kalmasını bir sonraki analizde anlatacağım. Abone olmayı unutmayın. Sizce de Görkem karakteri artık çıkmalı mı? Sizin de yorumlarınızı merak ediyorum. Daha fazla Kızılcık Şerbeti yorumları gelsin diyorsanız kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki analizde tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.